Baylar bayanlar, merdivenlerden çıktı. Baylar bayanlar, kaydıraktan kayanlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş Galatasaray derbisini yapacağız. Bildiğiniz gibi bugün 20.30 yani 8.30'da. Ben burada Beşiktaş'ı tutuyorum çünkü kuştaşı zaman Galatasaray'da şans diliyorum iki takımda. Umarım centilmen bir maç olur. İki takıma da başarılar dilerim. O zaman ben şimdi sunmaya geçiyorum. Evet, derbi başlıyor. Derbi başladı. İki tarafa da başarılar. Immobile başlattı. Derbi. Paulista. Beşiktaş derbi başladığı gibi kalesine Mert'e döndü. Mert. Masuaku. Gedson Fernandes. Paulista. Paulista. Rashica. Bu arada Rashica'ya geçmedi Eren'in şimdi pası. Victor Osimhen aradan Barış orada. Alvaro Morata ve gol! Morata! Maça golle başlıyor Galatasaray. Erken bir başlangıç Galatasaray için. Gördüğünüz gibi ben Beşiktaş'ı tutsam da şu derbide ilk tarafta gol atınca bağıracağım. Immobile. Felix. Üstten Rashica topa yetişemedi. Şimdi taç atışı kullanılacak Eren. Bir dakika. Heh, tamam. Şimdi Torreira. Eren. Morata. Oradan Barış. Barış. Hızlı geldi Barış. Herkes geçti resmen. Ama Rafa Silva kapattı orayı. Şimdi Rashica. Harika bir hız gösterisi ve Rashica inanılmaz hareketlerle gidiyordu. Abdülkerim ardından şimdi Galatasaray geliyordu. Chamberlain çalımını attı. Pasını veremedi. Şimdi Morata, Rafa Silva. Joao Mario. Joao Mario. Joao Mario kendi etrafında döndü. Verdi Immobile. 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 Joao Mario'ya. Joao Mario koştu abi. Şimdi Muslera kale vuruşunu kullanacak. Kullandığı Davidson. Frankowski.
Şimdi Yunus hata geldi Gedson. Şimdi onun da pası geçmedi bu arada Eren. Gabriel Sara. Beşiktaş bir geri dönüş yaparak 3 puan alacak mı ya da beraber mi bitecek? Ya da maç direkt Galatasaray'ın 3 puanıyla mı bitecek? Beşiktaş şu anda hem Fenerbahçe için hem de kendisi için savaşıyor resmen. Şimdi Rashica orta, João Mario, João Mario olmadı. İkinci hamle korner. İnanılmaz bir defans var şu an Galatasaray savunmasında, çok dikkatli bu anlarda. Anlarda çünkü beraberlik istemiyorlar. Beraberliği yani top ağlarında görmek istemiyorlar kısacası. Rashica orta geldi. Immobile, Immobile. Fernando Muslera. Şimdi Yunus. Paulista. Davinson Sanchez. Abdülkerim. Torreira. Tekrardan Abdülkerim. Bu arada pas hatası geldi. Şimdi Rafa Silva aldı. Şu anda çalım atmaya çalışıyor. Ama rakiplerini geçemedi. Şimdi Paulista. Paulista. Onun pası. Frankowski. Frankowski. Şimdi Abdülkerim. Muslera. Sanchez. Bu arada Frankowski'ye doğru aradan şimdi Yunus. Yunus Paulista. Üstten Rashica. Rashica aradan Rafa Silva. Rafa Silva gitti. Baktı. Rafa Silva gol! Derbide beraberlik 45+1'de sağlanıyor. Rafa Silva. Tekrardan beraberlik geldi Beşiktaş'ın sahasında. Top ağlarda Rafa Silva. Şimdi ikinci yarıya geçeceğiz. Evet. İkinci yarı başlıyor. İkinci yarı başladı. Osimhen başlattı. Sanchez, Immobile. Immobile. Çalımını attı. Şimdi topu çekti. Ortasını yaptı. Rafa Silva. Rafa Silva. Farklı dışarıda top. İki takım da şu an hem gol atmaya hem de gol yememeye özen gösteriyor.
Bir maçta iki şey yapmaya çok dikkat ediyor iki takım da. Torreira araya girdi. Muslera'da top. Sanchez. Chamberlain araya giremedi. Gabriel Sara. Gedson Fernandes. Şimdi Morata. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes doldurdu. Immobile. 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 Beşiktaş harika bir geri dönüşle öne geçiyor derbide. Tam umutlar tükenmişti. İkinci yarı başladı. Dakikalar, yani az bir dakika sonra topu ağlara gönderen oyuncu Immobile. Beşiktaş 2-1 önde. Şimdi Abdülkerim, Davinson Sanchez, Frankowski, Davinson Sanchez, Abdülkerim, Rafa Silva araya girdi. Şimdi Rafa Silva. Rafa Silva harika bir çalım. Şutunu attı. Rafa Silva. Top sekti, Eren'de kaldı. Şimdi Morata. Bu arada arkadaşlar bugün vlog gelecek. Şimdi Masuaku. Rashica. Aradan Abdülkerim. Eren Elmalı. Barış. Olmadı. Oğlum Barış çok öndeydi zaten. Son anda. Şimdi Barış. Talha araya girdi. Pasını verdi Mario'ya. Joao Mario. Masuaku. Masuaku. Onca kişinin arasından sıyrıldı. Şimdi ceza sahasında Masuaku ve gol! Farkı ikiye çıkartan isim Masuaku. Beşiktaş 3-1 öne geçiyor. Geri dönüş gecesi. İstanbul'da. Harika çalımlar Masuaku'dan. Ardından da kaleye baktı. Golünü atmayı da ihmal etmedi. Şimdi artık Beşiktaş tek tek diyorum. Defansa döndü. Şimdi Gabriel Sara. Barış. Talha araya girdi. Talha'nın pası. Rafa Silva. Rafa Silva. Ciro Immobile. Olmadı. Rafa Silva. Aldı topu. Rafa Silva kendisi ilerledi. Şutunu attı Muslera. Son anda Muslera taraftarlarından da büyük bir alkış aldı. Takım arkadaşları dahil olmak için de. Şimdi Masuaku. Masuaku ortaya attı. Immobile. Top yan ağlarda.
Immobile de üzüntü yaşadı ama zaten bugün 3-1 öndeler. O kadar da üzülmedi. O yüzden şimdi kale vuruşunu kullandı Muslera. Abdülkerim. 80. dakikaya girdik. Normal sürede son 10 dakika. Şimdi Kerem. Gedson Fernandes. Immobile. Immobile. Immobile pas verecekti. Topuna müdahale geldi bu arada. Bir faul kararı. Bu arada sarı kart. Gedson Fernandes sarı kart. Oğlum bunun sarısı yok muydu? Aa doğru, yoktu. İşte burada. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bu kırmızı. Direkt arkadan kırmızı. Adamlar atakta olsa kırmızı ama iki atakta değiller. Abdülkerim. Atakta ve biraz daha önde yani. Ceza sahasının çok az arkasında dediğim anda şimdi Chamberlain. Chamberlain. Joao Mario. Joao Mario. Yine Beşiktaş atakta. Joao Mario. Immobile. İçeriye doğru. Rashica vuramadı. Talha. Masuaku. Oradan Immobile'ye geçmedi. 90 artı 5 gösterildi elektronik tabelada. Eren Elmalı. Barış. Rafa Silva. Gedson Fernandes. Şimdi bu arada Immobile. Immobile. Immobile, o nasıl şut? Çok kötü bir şut Immobile. Artık 90 artı 5 oynanıyor. Son düdük bekleniyor. Abdülkerim. Eren ve son düdük geldi bu arada. Son düdük geldi. Derbide kazanan taraf Beşiktaş. 3-1'lik skorla 3 puanı 3 golle alıyor Beşiktaş. Yine bir derbi gecesinin sonuna geldik. Arkadaşlar biz de videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoyu like atmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.